Seyirciler Fox on ana haberde dün akşam yayınlanan görüntüler Türkiye'yi sarstı. Din istismarcılarının gerçek yüzünü ortaya çıkaran Fox on ana haber bugün ikinci perdeyi açıyor. Hüseyin Üzmez'in herkesi dehşet içinde bırakan o görüntülerde yanında bulunan da yine kamuoyunun yakından tanıdığı bir isimdi. Yat kalk yat kalk Allah'a Vallahi helal olsun nasıl dayanıyorsun bu kuru O, ya. Bu görüntüler Türkiye'yi sarstı. Fox Haber küçük yaşta çocuğu istismar suçundan cezaevinde bulunan Hüseyin Üzmez'in yanındaki kişiyi de açıklıyor. İşte o kişi Üzmez'in yakın dostu Acizmendi Tarikatı lideri Müslüm Gündüz. tüylerin kaydedildiği yer Beykoz'da bir ev. Salonda yaklaşık 40 kişi bulunuyor. Baş köşedeki konuk Hüseyin Üzmez. <laughs> Çoğuş yok, beş yok, <laughs> çoğunluk yok, çoğuşma yok. Çok zor bunlar ya. ya. Allah Allah arkadaşlarımızın yardımcısı olsun ya. Şimdiye kadar çok kızıyorum artık kızmıyorum. <laughs> <laughs> Üzmez'in hemen sağındaysa tarikatın lideri, aynı zamanda Üzmez'in yakın arkadaşı Müslüm Gündüz yer alıyor. Ya? Bir dakika kardeşim, bir dakika ne oldu? Ne oluyor? Neden? Kim bu? Kim bu benim arkadaşım? Nereden arkadaşım? Sen Nasıl ne? arkadaşım? Ben Müslüm Tamam. Türkiye Müslüm Gündüz'ü ilk olarak İstanbul Kadıköy'deki bir evde 24 yaşındaki Fadime Şahin'e basıldığında tanıdı. Evdeki hanım eşiniz mi? Evet. Nasıl eşiniz? Eşim. İmam nikahlı mı? Evet. İşte Gündüz'ün basıldığı o ev Hüseyin Üzmez'indi. Müslüm Gündüz Fadime Şahin işte buradaki evde basıldı ve buranın ilginç bir özelliği var. Hemen göreceksiniz zilde. Hüseyin Üzmez yazıyor. O dönemdeki ilişkinin daha sonra da devam ettiği bu görüntülerle ortaya çıktı. Müslüm Gündüz kamera kaydında Çeçenistan'daki direnişçiler için dua ediyor. Evet. Dün 2000'e evvel mübarek şehidimiz Aslan Maşadol ve <laughs> diğer Çeçenistan'da, Afganistan'da bu sözler kaydın 10 Mart 2005 tarihinde yapıldığını gösteriyor. Görüntüler ilahilerin okunmasıyla başlıyor. Müslüm Gündüz törenin başında sakin şekilde okunan ilahileri dinliyor. Odadaki müritlerini gözle takip ediyor. Dakikalar ilerledikçe söylenen ilahilerin ritmi hızlanıyor. Gündüz de elle ritim tutuyor. <laughs> Mülitler zikir çekmeye başlıyor, bazıları kendisinden geçiyor. Grubun coşkusu Müslüm Gündüz'e de yansıyor. Zikir töreninin ilk bölümü 20 dakika sürüyor. Araya çay servisi giriyor. İlahiler yerini türkülere bırakıyor. Zikir töreni sıra gecesine dönüşüyor. Haydar haydar Seyreder Söylenen türkülere yorumlar da gecikmiyor. Sofiler haram kılmışlar. Bu aşkın şarabını. Ben, ben, ben. Önce yorum yapan Müslüm Gündüz ardından Türkiye'de eşlik ediyor. Taşa çaldım ki Allah'ım helal olsun nasıl dayanıyorsun bu kurade? Bu kadar olmaz kılmaya aşk yok, eş yok, gözyaşı yok, heyecan yok. Hakikaten çok zor ha. İlahilere elleri tim tutan Gündüz bu kez de türkülerle kendinden geçiyor. Bu da Şu, şu, şu yani nasıl Türkülerin ardından yeniden ilahiler başlıyor. Üzerini çıkaran gündüz şovu için hazırlık yapıyor. Dakikalar sonra doğrularak zikir çekmeye başlıyor. <laughs> Müslüm gündüzün coşmasıyla birlikte grupta ateşleniyor. Kendisini kaybeden bir kişi yere düşüyor. Bu şekilde devam eden zikir 30 dakika sürüyor. Araya çay molası giriyor. Bu, <laughs> bu sırada gündüzün müritlerinden biri minder, diğeri ise yastık getiriyor. <laughs> Çay molası sırasında Üzmez ve Gündüz arasında muhabbet başlıyor. İki dost ahirette de birlik için sözleşiyor. Yok ya, hem burada hem burada. <laughs> İkilinin sohbetinin ardından zikir töreni tekrar başlıyor. Hüseyin Üzmez tören sonunda çirkin yüzlerini ortaya koyan o sözleri sarf ediyor. Vallahi böyle arasında bakılanlar <laughs> ellerini öpeceğiz. Ya helal olsun diye valla helal olsun. Nasıl dayanıyorsun bu Kur'an'a, bu kadar namaz kılmaya, aş yok, eş yok, gözyaşı yok, <laughs> heyecan yok. Ya. Hakikaten çok zor ha, <laughs> ya valla zor ya, Kur'an adına da yaşaması bir ışık veriyor, bir şey diyor değil mi insan? İçi ürperiyor, içinde hiçbir şey yok, yat kalk, yat kalk, Allah ayıp ver, yata geber. <gülüyor> <gülüyor> hiç, hiçbir şey yok, de, değil mi yani? din istismarcılarının bu görüntüleri tam 1 saat 10 dakika sürüyor. Üzmez yeni yeni açılmaya başlıyor ancak kaset bitiyor. Akıllarda ise Üzmez'in sözleri kalıyor. Yat kalk yat kalk Allah'a emanet yat da gebe. <laughs> Vallahi helal olsun nasıl dayanıyorsun bu kurade. Bu kadar namaz kılmaya, aşağı yok, <laughs> <göz> aşıyor, <laughs> haycan, yok, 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 yok,